Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Kırmızı Kep'te bugün sizlerle beraber çok uzun zamandan beri beklediğimiz UFL'in yeni futbol oyununun betasına bakacağız. Hiç girmedim, her şeyi beraber deneyimleyeceğiz. Hemen X'e basarak başlıyorum ve karşımızda UFL. Uzun zamandan beri bekliyoruz. FIFA'ya rakip olacak bir futbol oyunu çalışmaları vardı ve Türkçe spikerin de olduğunu duydum. Arkadaşlar çok merak ediyorum. Bakalım nasıl bir oyun bizleri bekliyor. Tabii bunun beta olduğunu ve geliştirilme sürecinde olduğunu unutmayalım. Hemen bir kulüp adı yazarak başlıyoruz. Kulüp adımız ne olsun? Kırmızı Kep olsun. Kulübümüzün adı Kırmızı Kep, kısaltmamız da Kep oldu. Devam edelim. Kareye basarak devam ediyormuşuz. 4 tane oyuncudan bir tane kaptan seçeceğiz. Tabii ki biz de burada Cristiano Ronaldo'yu seçelim ama önce grafiklere bakmak istiyorum. Bunun açık beta olduğunu unutmayalım. Aşağıda da yazıyor zaten, bu oyunun son sürümü değil diyor. Kaliteler son kaliteler değil diyor. Ronaldo'yu seçelim. Devam edelim abi. Dizilişimiz de 4-3-3 olsun. Ve bakalım karşımıza ne çıkacak? Direkt kulüp mü aratıyoruz? Rakip mi aratıyoruz? Nasıl olacak hiçbir bilgim yok. Online olduğu için oyunda bazı hatalar olabilir. Tamam abi, basıyoruz. X'e bas. UFL. Menü karşıladı bizi. Hemen abi şu müziği kapatmak istiyorum öncelikle. Seçeneklere bir gelelim. Müziği kapattım. Herhangi bir telif yemeyelim. Ana menüde bizi karşılayan şeyler oyna, kulübüm, pazar, görünümler, etkinlikler ve seçenekler. Seçenekler ve etkileşim. Rakiplerin bir listesine göz at diyor. Bir bakalım. Henüz geçmiş yok. Güzel bir şeye benziyor ya. Kontrol ayarları tabii ki eski PES alışkanlığı, FIFA alışkanlığı olarak şutu kare yapacağım. Kontrol ayarlarını istediğim gibi yapmaya çalıştım. Ben şutu kare ile çekiyorum. R1 ile koşuyorum. Savunmada da kayarak müdahale normalde başka tuştu. Onu da yuvarlığa aldım. Ayakta müdahaleyi de kareye aldım. Şu anda istediğim her şeyi başarıyla yaptım diye düşünüyorum. Daha sonra bu detaylara bakarız. Ya buradaki menüde şu anda çok boğulmak istemiyorum. Oyuna orijinal bir şekilde nasıl ayarlamışlarsa o şekilde başlayıp daha sonra beğenmediğim veya farklı gelen şeyleri değiştirmeye çalışacağım. Görünümler, pazar, buralara hiç bakmıyorum. Ben direkt oynaya bakıyorum ve dereceli maç aratıyoruz şu anda. Bakalım rakip bulabileceğiz mi? Yani bir oyunu offline oynamakla online oynamak arasında çok fark olduğunu düşünüyorum. Mesela biz FIFA'yı her zaman Ultimate Team'i özellikle eleştirdiğimizde onun online oyun olduğunu unutmamamız gerekiyor. FIFA kariyerle FIFA Ultimate Team arasında ne kadar fark varsa NBA'yi düşündüğümde mesela NBA 2K'nın normal offline kariyeri şahaneyken online'ı yine benim istediğim, sevdiğim bir türde değil maalesef. Hatalar var. Ya demek ki oyunların offline'ıyla online'ı arasında oldukça dinamik farkı ve pingin etkisiyle de kalitesizlikler meydana geliyor. Şu anda bu oyunu da beta olarak direkt online'da denediğimiz için büyük ihtimalle Bir sürü şeyde hatayla karşılaşacağız ve hoşumuza gitmeyen bazı şeyler olacak. Yaklaşık 5 dakikadan sonra maalesef maç bulamadı. Acaba yapmam gereken başka bir şey mi var? Evet, bir rakip buldu nihayet. Önce 5 dakika boyunca rakip bulamamıştı. Şimdi 3. dakikada ya da 2. dakikada rakibi buldu. Hemen kabul edeyim. Karşıda da Cristiano Ronaldo var. Deplasman forması değiştiremiyorum herhalde bunu. Tamam, analogla değiştiriyormuşuz. Beyazı seçtim. Rakip de kırmızı formasıyla sahada. Çok merak ediyorum nasıl bir şey çıkacak. Bir beraberlik ve bir mağlubiyet alan bir takıma karşı oynuyoruz şu anda. Rakibin kadrosu da görüntüde.
İyi akşamlar.
Maçımız yükleniyor.
Bu akşam bize katılan herkese şimdiden teşekkür ederiz.
Türkçe spiker.
Hollanda'da Het Park'tayız. Burası ülkedeki en küçük profesyonel futbol sahalarından biri.
Harika bir stat burası. Bir parkın tam ortasına inşa edilmiş. Burada 4 mevsim futbol oynanabiliyor.
Vay be. Stat hakkında bilgilendirmelerde bulundu.
Düdük geldi, maç başladı.
İki takım da kağıt üzerinde çok iyi ama önemli olan sahaya koyacakları oyun olacak.
Şimdi. Evet, oyunda malumunuz gecikme var ama biraz daha böyle mekanikleri anlamaya çalışacağım.
Erduzen.
Maç sakin başladı.
Top şimdi sağ kanatta.
Bir bakalım. Böyle oyunu açmayı deniyorum.
Top savunmanın solunda.
Kamera sevdiğim bir açıda değil. Onu değiştiririz ama önce bir oyunun mekaniklerine bakmak istiyorum.
Tekrar pas atabilir.
Çok gecikme var bu arada.
Kendi başına ilerliyor.
Kırmızı kep. Şöyle devam edelim bir. Oha, bayağı ayağından açıyor ya. Rakip de hediye etti topu bize. Şu an ne diyeceğimi bilmiyorum. Biraz oynamam lazım. Siz de gördüğünüz kadarıyla
İsabetli bir pas. Top sol kanatta.
yorumlarda bulunursanız sevinirim.
Mike Erduzen.
Pas mekaniklerini deniyorum da şöyle havadan açtık.
Kaleciye kadar dönüyorlar.
Bu paslaşmaları golle süslemeleri gerek.
Kaleciye kadar mı dönüyoruz? Tamam.
Hakem faulü gördü, devam dedi.
Devam, devam. Şöyle bir ara pası deneyelim bakalım.
Önünde birçok seçenek var.
L2 ile otomatik pres yaptıracağım.
Ronaldo.
Tamam, rakip de çok bilmiyor. Oyuncular topu ayağından çok fazla açıyor gibi hissediyorum şu anda.
Erduzen. Orta sahaya iyi bir pas geldi.
Bayağı ayağından açarak kontrol ediyorlar.
Etkili bir hücum olabilir. Pas opsiyonları var.
Oyuncularla alakalı da olabilir o. Bindir bakayım abi.
Evet, merkezden bir tehlike gelebilir.
Bir şut deneyelim mi uzaktan? Oha, bu ne uyduruk bir şut.
Topun gideceği yeri kestirmek o kadar da zor olmadı sanki.
Spiker Melih mi?
Takım arkadaşları hemen yardımına koştu.
Dur bakayım.
Sağ iç boşluktaki arkadaşını gördü.
Sanki Melih Gümüş Bıçak mı ne, onun sesine benziyor ama o değil herhalde. Melih Şendil olabilir veya. Ben Melih Şendil ile Melih Gümüş Bıçak'ı da karıştırıyorum. Hangisi hangisiydi? Anlamsızlık var oyunda. <laughs> Tam anlayamıyorum açıkçası ama oynamaya çalışalım bakalım.
Orta alanda topu aldı.
Yürü abi, şu ara pasını at. Hadi bir gole doğru gidelim.
Cristiano Ronaldo. Orta alanda boşluk buldu.
Cristiano Ronaldo vurduk.
Konuk takım golü buldu.
Konuk takım golü buldu. Gol sevincini ben yaptırıyorum. Tabii bir de bilgisayarda görmek lazım bu oyunu. Bilgisayardaki grafik kalitesiyle PlayStation 5'teki aynı değil. FIFA'da da aynısı değil. EAFC 24'te. Bilgisayarda çok daha kaliteli duruyor oyun. Bunun yine söylüyorum, aşağıdaki uyarıdan da hatırlamamız gerekiyor. Bunun açık beta olduğunu unutmamamız lazım. Çok şey değişecektir.
Konuk ekip öne geçti. 1-0.
Üzerine geri bildirimlerle beraber çok şey katacaklardır.
Ivan Sanchez.
Ivan Sanchez, araya girdik. Yani tamam. Ping'e biraz alıştım.
Paslaştılar.
Ama ping değil de biraz böyle oyunun yapısını öğrenmem gerekiyor.
Mike Erdoğan.
Şöyle bir verkaç deneyelim bakalım.
Top orta saha oyuncusunda.
Mesela verkaçta gene oyuncumuz yardırdı gitti.
Oyunun temposunu düşürmeye çalışıyorlar.
Hala koşmaya devam ediyor. Şöyle bir pas deneyelim.
Karşı atak zamanı. Mükemmel bir pas.
Çok iyi.
Şimdi topla ceza sahasında.
Lan vursana. Gecikmeden vuramadım.
Kaleye yakın bir noktada top kaybı.
Bir skill deneyelim bakalım. Sağ analogla bir şeyler deneyelim. Aslında kontroller FIFA'ya çok benziyor.
Top orta sahada.
Yine L1'e basarak topu böyle geri çekebiliyorum.
Takım halinde ileriye güzel çıkıyorlar.
Oyunu açalım şöyle. Biraz şeye bakmaya çalışacağım.
Sol beke döndü.
Mesela L2'ye basarak yuvarlığa basınca biraz daha plase verdi gibi sanki.
Pasını verdi. Atak sağ kanattan gelişecek.
Topa çok hakim.
Bir uzaktan şut deneyelim mi? Evet, açıyı bulduk. Uzaktan şutumuz kalecinin üstüne. Kafa topları nasılmış?
İleriye doğru pas atabilir. Jose Callejon.
Bota karşı mı oynuyoruz? Ne böyle ya? Bir plase deneyelim bakalım.
Topun hakimiyetini kaptırmaya niyetleri yok ama aradıkları fırsatı da bir türlü bulamadılar.
Plase doğru mu? Evet. Off. Tamam, tuşları tam istediğim gibi ayarlamışım bu arada. Fakat bir futbol oyununu
Callejon.
Harika kontrol etti.
en keyifli hale getiren şeylerden biri de kamera açılarıyla biraz oynamak. Mesela ben FIFA'nın orijinal kamera açısıyla oyunu çok sevmiyorum.
Ronaldo.
Tele'ye aldığım zaman oyun biraz daha değişiyor benim için. Şimdi bunda da bir farklı kamera deneyeceğim.
Jose Callejon. Normal süreye 2 dakika eklendi.
Bunu zaten bir yarı gördük görebileceğimiz kadar.
Pas isteyenler var. Dinamik bir oyun izletiyorlar bize.
Hakem oyunu durdurdu. Offside.
Ne oldu? Ha. 49. dakika hala bitirmedi.
Maçtaki ilk 45 dakikanın sona ermesiyle takımlar soyunma odasına doğru yöneliyor.
FIFA olsa anında çalmıştı herhalde.
Kısa bir aradan sonra maç kaldığı yerden devam edecek.
Devam edecek. Pekala. Maça devam et değil de ayarlara bir gelelim hemen. Çalımlar, ekran göstergeleri, onları geç, canlı yayın kamerası, izometrik, canlı yayın. İki tane kamera varmış. Canlı yayını o zaman şöyle biraz yakınlaştıralım abi. Ben biraz grafikleri anlamak istiyorum. Ve hafif de tepeden olsun. Oyun falan, bunlara da artık bakarsınız. Şuradan hemen geri çıkayım. Maça devam ettiğim. Oyuncu değişikliklerine falan hiç bakmıyorum. Kamerayla biraz oynadım. Biraz zoom yaptık. Oyuncu grafiklerini biraz daha iyi görelim diye. Evet, Sadiki. Biraz ilerleyelim şöyle.
Ne diyeceğimi bilmiyorum açıkçası. İzleyip görelim.
<laughs> Spiker ne diyeceğimi bilmiyorum diyor.
Forvet oyuncuları iyi pozisyon aldı.
Çünkü hiçbir şey yapmıyoruz.
Top taca çıktı.
<laughs> Şu eski televoleyi sunan adam var ya. O Melih Şendil miydi? Melih Gümüşbıçak mıydı?
Top şimdi sağ iç boşluğunda. Hızlı paslaştılar.
Spiker çok düz ya. Yani sanki
Bakalım buradan bir pozisyon çıkarabilecekler mi?
3 tane vav eklemişler. Sırayla devreye giriyor.
Ivan Sanchez.
Yap ortayı, offside mı?
Top kaybı.
Mesela hakem bayrağı kaldırmadı burada. Bunlar çok takılacak şeyler değil. Gameplay'e odaklanmamız lazım biraz.
Sağ kanattan geliyorlar.
Sağda solda neler dönüyor, tribünlerde ne var falan. Bunlar hiç ilgilenmememiz gereken konular şu an.
Top şimdi orta sahada.
İyi bir oynanış sunsun bizim için yeter.
Bakalım bu iş nereye varacak? Bol bol pas izledik şimdiye kadar.
Top şimdi kalecide.
Tamam, haydi bakalım. Sağ tarafa.
Top şimdi sağ kanatta.
Verkaç'ta geliyoruz.
Güzel bir verkaç. Bir şans yakaladılar.
Yürü bakalım Ronaldo. Ronaldo.
Ceza sahasında tehlikeli girişimler olabilir.
Offside herhalde.
Savunmanın gözünü dört açması lazım. Offside'dan doğan en direkt serbest vuruş.
Tabii gecikmeyle alakalı bunlar. 4 tane şutumuz var. Biz bir gol daha atmaya çalışalım.
Topu merkezin sağına gönderdi.
Şimdi oyunun mekaniklerini denemeyi bir bırakayım. Bir gol daha atmaya çalışayım.
Koşu yapan oyuncular var. Şimdi bir boşluk yakaladılar.
Şey rengi birbirine çok benziyor. İkinci kontrolle
Tehlikeli bölgeye doğru. Topa hükmederek maça da hükmediyorlar.
hangi oyuncumun bende olduğunu tam net anlayamıyorum.
Kalecileri maç boyunca neredeyse hiç yere yatmadı.
O renk büyük ihtimalle değişir. Uf, direkt sesi çok iğrenç bu arada.
Direkten döndü. Oyun devam ediyor.
Kaleci topu çıkarıyor.
Direkt sesi koldan gelmiş olabilir.
Şimdi korner kullanılacak.
Link diye böyle bir metal sesi geldi.
Tehlikeli bir andı.
65. dakika. Hadi bakalım.
Güzel bir orta ancak top kalecide.
Üçgenle topu indirebildim ama çok saçma bir indirme oldu. Hadi abi.
Kontrata hazırlanıyorlar.
Vücut koyma tuşunu da R2 yaptım. Ona da bakacağım birazdan.
Topu kime yollayacak acaba?
Kare gene tactical defanstaki gibi top kapıyor. Onların hepsini istediğim gibi ayarladım.
Ortada topla buluştu. Top şimdi sağ iç boşluğunda.
Yani açıkçası şu an çok oynanabilir bir oyun gibi gelmiyor ama hemen öldürmek de istemiyorum oyunu.
Zamanı oynuyorlar tabii doğal olarak.
Bakalım.
Boşta birçok takım arkadaşı var.
Yani FIFA varken, EAFC varken şu an hiç bu şartlarda rakip olabilecek gibi görünmüyor.
Cristiano Ronaldo stopere döndü. Atağın yönünü değiştiriyor.
PES'in son hali bile bundan çok daha iyi.
Topu orta sahanın soluna gönderdi.
Ama bakalım, güncellemeleri takip edeceğiz.
Takım arkadaşı pas istiyor. Rakip kaleye yaklaşma çabaları var ama savunma şimdilik hata yapmıyor.
Gel abi. Ronaldo. Bir vuralım şöyle.
Vurdu.
Ronaldo!
Ve fark gitgide büyüyor. Şimdi iki golle öndeler.
<laughs> Cristiano Ronaldo. Offline denememiz lazım ya şu oyunu. Golün tekrarı. Yani oyuncuların hareketi biraz robotumsu gibi geliyor mu size de? Çok güzel yere vurdu.
Yüzler falan fena değil. Bilgisayarda bunlar çok daha iyi olacaktır.
Deplasmanda bir gol daha buldular. Büyük bir avantaj elde ettiler. Hızlı bir biçimde ilerliyor.
<laughs> Lan bak, aşağıdaki kırmızı benim kontrolümde zannettim.
Kaleye doğru ilerliyor. Çerçeveyi gördü.
Yukarıdaki benim kontrolümdeymiş.
Önemli bir şans olabilir.
Onu tabii ayarlardan kapatabiliriz. İkinci adam şeyini. FIFA'da da kaldırıyordum ben onu.
Kontratak geliyor.
Ayarlar, istatistikler, tamam geç. Bunlar hiç önemli değil ya şu anda. Taktiklere bir gelelim. Diziliş, taktikler, sorumluluklar. EAFC'ye çok benziyor menü aslında şey olarak. Ana başlıklar, taktikler, sorumluluklar diye bir şey var. Oyunun ayarlarına bir gelelim tekrardan. Ekran göstergeleri. Mini harita, rakip rengi, internet bağlantısı göstergesi bitti neyse. Mesela burada sağa sola döndüremiyoruz. Görünmez bir şey var herhalde. Sağ taraftaki oyuncuya atmaya çalıştım.
Boştaki arkadaşlarına bakıyor. Bu hava topunu kazanıyor.
Tamam, doğru yere gitti.
Pas opsiyonlarını düşünüyor.
Bunu başarabilmek çok önemli. Benim PES'ten FIFA'ya geçişim böyle olmuştu.
Bayrak havada, offside.
FIFA'da istediğim her şeyi yapabiliyorum diye FIFA'ya geçmiştim.
Pozisyonu bir kez daha izleyelim. Evet, offside var gibi görünüyor.
FIFA 2011'de.
Top şimdi savunmada.
At bakayım sol tarafa. Mesela iki kere üçgene basınca ne olacak?
Callejon
Basmadım. Bekliyorum. İki kere üçgen kaldırmadı topu FIFA'daki gibi.
topu geri verdi. Ronaldo süper topu aldı.
Son 4 dakika. Tek pasları şu an pingten dolayı yapamayabiliriz.
Topu orta alanın sağına gönderdi.
Tiki takayı.
Hızlı paslaştılar.
Tekrar aşağıya veriyorum. Ronaldo bir yürü bakayım. Tamam, o da olur.
Ivan Sanchez topu rakiplerine vermemekte kararlılar.
Bir orta deneyelim. Hiç orta denemedik değil mi?
Şimdi atağın yönünü değiştiriyor.
Ortayı da yaptık. Kafayı vuramadık.
Tehlikeyi önlüyor. Top kalecinin ellerinde.
Kaleci ışınlanarak geldi gibi oraya.
Karşı atak başlıyor. İyi bir fırsat.
Son 3 dakika.
Top savunma oyuncusunda.
Şöyle oyunun yönünü değiştirdik.
Sağ beke döndü.
Sağ tarafa. Bir verkaç denemesi. Başarısız.
Mükemmel bir pas.
Güzel pas. Kayıyı mı? Penaltı falan görelim mi?
Kaleye iyice yaklaştı.
Kendi oyuncumu kırdım.
Orta saha oyuncusu buluştu topla.
Hakem biraz fazla uzatıyor. Onda problem yok.
Hakem son düdüğü çalıyor.
2-0 kazandık ilk maçımızı.
Konuk ekibi haklı galibiyetinden dolayı tebrik ediyorum.
Yani bir şeyler söylemek için çok erken. Anlamam lazım. Sunucuya bağlanılamıyor. Pekala. Yalnız oyun büyük ihtimalle Ronaldo futbolu bıraktıktan sonra <laughs> çıkacak. Evet. Sunucuya bağlandı zannettim ama oyun hata verdi. Abi raporlayalım. 23 MB zaten, belki bir şeyleri düzeltirler. Bu geri dönüşleri yapmamız gerekiyor oyunun daha kaliteli bir hale ulaşması için. Dereceli yerel. Yerel. Kümelerde yükselmek için dereceli maç kazan. Dostluk maçı yapmak için lisanslı bir takım seç veya bir takım oluştur.
Yerele bastım şimdi. Ha, offline oynuyoruz işte. Evet, offline oynuyoruz abi. Devam edebilmek için ev sahibi tarafında hem de deplasman tarafında en az bir oyuncu olması gerekir. Evet, ikinci kolu taktım. Bir devam edeyim şöyle bir. Bakayım ne olacak. Bazı takımlar var ama saçma sapan takımlar herhalde. Kendi kırmızı kep takımımla da oynayabiliyorum. Orijinal takımlarda da böyle değişik değişik takımlar var. Pingsiz nasıl bir oyun bizi karşılayacak onu deneyimlemek istiyorum ve bunu çok merak ediyorum açıkçası. Devam edelim. Top çok önemli değil. Stadyumu değiştirelim. Başka bir statta oynayalım bu maçı. Gündüz bir de bir gece maçı görelim. Hava durumunu şu an değiştiremiyoruz. Elle oynama, aç kapa falan. Tamam, bunları da ayarladık. Bir maçı başlat diyelim bakalım. Hem yeni bir maç bulmak şimdi 10 dakika sürecek. Evet, gece maçı.
Bu gece futbol severlerin gecesi. Bu gece futbol aşıklarının gecesi. Milyonların sevgilisi futbolla dolu bir güne daha merhaba diyoruz sevgili izleyiciler.
Tamam, o adam ya.
UFL'e hoş geldiniz.
Televole.
Fransa'dan canlı yayındayız ve Stade Pentagrue'de tribünlerde hiç boşluk kalmadı sayın seyirciler.
Stadın seyirci ortalaması 3-4 bin dolaylarında. Fakat böylesine iki büyük takım gelince biletler anında tükenmiş tabii. Ben Selim Galipoğlu ve meslektaşım Melih Acar'la birlikte bugünkü maçta heyecanınıza ortak olacağız. Hava açık, zemin de güzel, bence harika bir mücadeleye şahit olacağız.
Bu başka biri.
Ev sahibinin bugünkü kadrosu ve dizilişi.
Bahsettiğim bu.
Bugün dengeli bir 4-3-3 ile çıkacaklar sahaya. Şimdi de konuk takımın dizilişini inceleyelim. 4-4-2 son dönemde yeniden yükselişte.
Spikere de çok takıldık da bu da takılmamamız gereken bir şey aslında. Ama yani söyleyecek bir şey bulamıyorum şu anda. Neyi değerlendirebilirim ki? Burada spikeri konuşabiliriz. Evet, farklı kamera açılarıyla maçımız başlayacak şimdi. Oha, top biraz şey oldu mu böyle, yamuldu mu ne? Yine kameraya bir gelmek istiyorum. Oyunu daha çekici hale getirebilmek için nasıl yapabiliriz? Canlı yayın. İzometriye geldiğimiz zaman da yakınlaştırma, bu zaten çok uzak oluyor. Bunu hiç sevmem. Tamam, şu anda canlı yayın, özel kamera yüksekliği de 10'a 10 şeklinde maça tekrardan başlıyoruz. Hadi bakalım, şimdi oyunu biraz daha
İlk düdük çaldı. İki takıma da başarılar.
net anlayabileceğim. Dur bakayım sağa sola. Şu an gayet iyi.
Maç sakin başladı.
Bak, L1'e basarak ince top sürebiliyorum.
Top hala ayağında. Topu çok sevdi galiba.
Evet, topu sevdim.
Takım arkadaşları yardımına yetişti. Topu merkezin sağına gönderdi.
Şimdi iki kere X'e basınca herhangi bir şey olmuyor.
Stoper topu aldı.
İki kere üçgene basınca da herhangi bir şey olmuyor. R2'ye basarak bir kere daha deneyeceğim.
Erduzen bir duvar pası.
Tamam.
Bunda bir sıkıntı yok.
Merkezden ilerliyorlar.
Topu kaybetmemek adına en geriye kadar dönüyorlar.
R2'ye basarak topu açmada bir sıkıntı yok gibi. L2'ye basarak biraz daha böyle sert.
Ters kanada uzun bir top atıyor. Geri pas geldi.
Aynen.
Topu kaptıracak gibi durmuyorlar. Ama bu paslaşmalar artık bir tehlikeye dönüşmeli.
Ve
Rakip yarı alana etkili bir şekilde geçtiler.
bu değişik bir pas arkadaşlar. Bakın L2'ye basarak yuvarlığa bastığımda ayak içi plase sanki böyle Fred pası.
Boşta oyuncular var.
Kaleciyle karşı karşıya bırakacak bir pas verebilirmişim gibi duruyor.
Kaleye yakın bir noktadan topu dışarı gönderdi.
Bunu FIFA'nın eski sürümlerinde de yapıyorduk. Göğüs hizası pas diyordum ben ona. Şu pası vereyim bir.
Verdi.
Juan Sebastian Veron pası böyle sert.
Topu kazandı. Bir atak başlayabilir.
Şimdi L2'ye basarak üçgene bastığım zaman da bak normal üçgen, L2'ye basarak üçgen.
Birçok pas opsiyonu bulunuyor. Top savunma oyuncusunda. Top sol kanatta.
Pek bir anlayamadım. L1 yuvarlak bayağı havadan.
Mike Erdoğan.
Evet, bayağı bir L1 yuvarlak.
İsabetli bir pas. Top sol kanatta.
Şimdi en sağ kanada L1 üçgen yaptım. Bu L1 üçgen ne?
Sağ beke döndü. Çok güzel bir pas.
Şu yani. Bekletmeden bir orta deneyeceğim. Yetişemedi.
Başarısız bir pas.
Bir kaymayı deneyeceğim, bakayım ne olacak. Güzel.
Kayarak tam zamanında müdahale etti.
Etkili bir atak izleyebiliriz.
Orta denesek mi? Ha bak direkt topa kaymıyor.
Kaydı ama nereye kaydı?
Gerçekten tam ayağına gitmeniz lazım arkadaşlar. Bakın. Yani çekim alanına girdiğinde otomatik topa gitmiyor. Senin biraz daha manuel olarak onu başarman lazım.
Kayarak topu aldı, savunma dersi verdi adeta.
Tamam.
Defans zorlanıyor. Topu alamadılar bir türlü.
Buradan bir plase deneyelim bakalım.
Rakip kendi alanına sıkıştı, çıkamıyorlar.
Kaleci topu çeldi.
Korner bakalım nasıl. İlk defa korner kullanacağız değil mi?
Köşe vuruşu tehlikeli olabilir.
Pozisyonu tekrar izleyelim. Kaleciden güzel bir kurtarış.
Korner evet yine FIFA gibi. FIFA'nın eski sürümü gibi.
Herkes onu bekliyor.
İndirmeye çalışacağım. Tamam, onlar otomatik olarak indirdi. Ayakta kapma daha başarılı olur gibi.
Yerinde bir hamleyle topu kazanıyor.
Yani kayarak böyle çok mecbur kalmadıkça kaymamak gerekiyor gibi ama.
Takım arkadaşları yardıma geldi.
Bir sert şut deneyelim. Şuta bak.
Tehlikeli bir şut.
Başka neyi deneyebilirim? Skill zaten FIFA'nın aynısı. Ben çok skill kullanmayı sevmediğim için, skill yapmayı sevmediğim için bununla çok ilgilenmiyorum ama basit.
Topla koşmaya devam ediyor.
Mesela sürekli L1'e bastığımda bakayım ne olacak?
Savunmanın müdahalesi, topu alıyorlar.
Şu bacak arası şeyi yapacak mı? Yok, onu yapmıyor. Otomatik olarak kapıyor bu arada.
Çok güzel kaptı topu.
Vücut koymayı bir denemek istiyorum.
Geçit vermiyorlar. Top kaybı.
Şu vücut koymayı bir deneyelim bakalım. Evet.
Rakibi kendi ceza sahasına hapsettiler ama açık yakalamakta zorlanıyorlar.
Bak vücudumu
Rakibe bunaltıcı bir baskı uyguluyorlar.
otomatik olarak pres yapsa bu.
Ve şut!
Harika vurdu ama kaleyi tutturamadı.
Bir free kick deneyelim bakalım arkadaşlar. Şurada Ronaldo'ya arkadan bir kayalım bakalım nasıl olacak. Kayma kare şu an bunda.
Yakın mesafeden frikik kullanılacak. Tehlikeli bir nokta.
Bir an faul vermeyecek zannettim.
Riskli bir faul oldu. Hakem sarısıyla geliyor.
Sarı kart. Free kicklere bir bakalım nasılmış. Maçın 32. dakikası. Aa, bu da eski FIFA. Aynen. FIFA'nın eski sürümlerinde yine bu vardı.
En uygun anı bekliyor gibi.
5 saniye var. Bir deneyelim bakalım. Uf. 3.5 çubuk doldurdum.
İyi gördü fakat topu istediği yere atamadı.
Çok yüksek.
Top üstten out'a çıkıyor.
Sağ analoğu deneme fırsatı bulamadım. Bir free kick daha deneyeceğim bakayım.
Gelen ortaya harika vurdu ama ne yazık ki bu güzel vuruş golle taçlanmadı.
Gelen ortaya harika vurmuşuz. Şuradan güzel bir free kick olabilir. Lemar. Haydi bakalım. Lemar. Kayarak geliyoruz.
Hakem faulü gördü ama avantaja bıraktı.
Evet. Nereye gidiyorsun hakem?
Sarı karttan kaçamadı. Hakem faullerin dozunun artmasını istemiyor.
Biraz daha az doldurmamız gerekiyor. Bence bu sefer gol atacağım. Ne diyorsunuz? Sağ analog bir şey yapmıyor bu arada. Hedefi aç kapa var. Kamerayı değiştir var.
Vuruş hala gerçekleşmedi.
Evet, 2 doldurdum bu sefer.
Maçtaki ilk gol.
Hakikaten attık be. Vallahi içime doğdu. Yani gol oluyor mu olmuyor mu onu anlayamadım bile. Kamera çok aşağıdan olduğu için bir tekrarını izleyelim bakalım. Ama yani ikinci frikiğimde golü attıysam demek ki bu oyunun frikikleri biraz kolay gibi. Çok da güzel yere vurmuşuz. Baraj zıplamadı. Büyük ihtimalle diğer kolda bir tuşa basmam gerekiyordu yine barajı zıplatmak için. Ama otomatik bence zıplaması gerekiyordu. Evet, başka bir şey deneyebilir miyim bilmiyorum. Bir orta kafa falan deneyeceğim ya. Sana bir orta yapayım şöyle. Hatta iki kere yuvarlığa basarsam bir kafa,
Ceza sahası çevresinde pozisyon arıyorlar ama savunma şut şansı vermiyor.
bir plase denemesi.
Plase denedi ama top.
Of, güzel gitti. Tamam. Oyunu az çok anladım gibi. Offline'ı çok daha iyi, çok daha stabil. Elbette yani FIFA varken bu oyunu şu anda tercih eder miyiz? Bununla bir kariyer yapar mıyız? Büyük soru işareti. Kulübümde bazı şeyler var. Etkinlikler, görevlere geldiğimde şunlarla hiç uğraşmak istemiyorum şu an. Zaten beta olduğu için 1-2 gün sonra oyun kapanacak geri. İkinci adamın üstüne gönderiyorum şu an.
İyi gelişen bir hücum bu. Pas için boşa çıkan en az iki oyuncu görüyorum ben.
Güzel aldık.
Penaltı mı?
Ceza sahasında faul yaptı. Penaltı kararı doğru gibi.
Dur bakayım.
Hakemden sözlü uyarı geldi. Nasıl bir vuruş yapacak? Nereye vuracak?
Saçma bir penaltı olabilir mi sizce?
Kaleciyi avlayabilecek mi?
Sağ analogla uçmaya çalışacağım.
Konuk takım bugün sahada çok iyi.
İkinci golü yiyoruz. Yani sizce pozisyonda penaltı var mıydı? Ben direkt kareyle, ayakta müdahaleyle topu aldığımı düşünüyorum ama izlememiz lazım tekrarını. Ya benim bu oyundan beklentilerim çok daha farklıydı ya. Çok daha oturaklı ve böyle ne bileyim 2K gibi bir futbol oyunu bekliyordum ama şu an büyük hayal kırıklığı içerisindeyim.
Orta alanda topu aldı. İleriye doğru pas atabilir.
Oynayanlar varsa mutlaka yorumlara bir şeyler yazsın.
Ve top kaybı.
Merak ediyorum, sizler ne düşünüyorsunuz? Bir verkaç deneyelim bakalım.
Hakem faulü gördü ama avantaja bıraktı.
Tamam. Hadi Ronaldo. Şöyle kısa bir orta.
Rakip ceza sahasına yığıldılar. Bir gol fırsatı arıyorlar.
Ronaldo kafa! Kalecinin kucağına.
Büyük tehlike yaratabilirler.
Açıkçası ne diyeceğimi bilmiyorum. Biraz zamana bırakmam lazım. Çünkü çok acımasız da olmak istemiyorum. Adamlar açık beta'ya şu anda erişim imkanı verdiler ki geri dönüşlerle oyunu güzelleştirsinler. İlk defa birilerinin oynamasına sebep oldular. Ama bu şekilde oyun hiç oynanabilecek gibi durmuyor. Bakalım ilerleyen zamanlarda nasıl bir UFL bizi bekliyor. Beklemeye devam edeceğiz. Yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Daha fazlası için Kırmızı Kep'e abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayınız lütfen. Buna benzer YouTube'a özel içerikler gelmeye devam edecek. Kendinize çok çok iyi bakın. Kırmızı Kep'te kalın. Hoşça kalın.